Selam. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Penny ile oynuyoruz. Sonunda fark ettim ki kaç videodur hiç Penny ile oynamamışım. Zaten sadece böyle e, sezon zımbırtılarında şey yapıyorum. E, sıralamada şu an gördüğünüz gibi dünya sıralamasında bilmem kaçlardayım ama Türkiye sıralamasında beşe geldim. Dünya sıralamasını görünce ben de bir şaşırdım. E, Türkiye sıralaması çıkacak zannettim direkt. Penny ile oynayacağım. Birazcık heyecanlıyım çünkü kendisiyle video çekmeye çok uzun zaman oldu. Ee, bir de böyle karambollerde kastım herhalde hep. Ee, sezon başında kastım galiba. Hiç böyle oynadım falan hatırlamıyorum bile. Ama sekiz yüz yapmış oluyorum. Bayağı özlemişim kendisini. Şu sıralı gezlem bayılıyorum. Sıralı oldu mu bayılıyorum bu duruma. Hemen taretim doldu, süper. Birazcık bunu burada kasacağım inşallah. sekiz yüz yaparım bunu burada. Ee, dün çok fazla sekiz yüz karakter yaptım. Bugün de inşallah öyle geçer. Şey yapmak istiyorum çünkü e, bir an önce yirmi dokuz K olsun, zaten az kaldı. yirmi dokuzu yaptıktan sonra artık üzerine bin kupa neyle kasacağım bakalım. E, hepsini zaten bütün karakterlerimin hepsini e, sekiz yüz kupa yaparsam e, büyük ihtimalle yirmi dokuz bin altı yüz ellilerde gibi bir şey olacak. Ya da yedi yüzlerde bir şey olacak. Sonra da sekiz yüz elli yaparım üç dört tanesini. O otuz K bu sezon buraya gelecek. Bunu yapacağım. Kasacağım. Canlı yayınlarda da kasmaya çalışıyorum. Ee, bunu her videoda söylüyorum çünkü ee, dikkat etmiyorsunuz falan. Açıklamalar kısmına hep e, link falan bırakıyorum canlı yayınlar için. Çok girme bak. Buradan orada benim takım arkadaşım bir şey yapıyor diye oradan gelmeye çalışıyor. Uyanık. Uyanık hepsi. E Primo vardı onun yanında değil mi? Birazcık bunlara şey yapayım da. Taretim biraz bunlara çalışsın. Ama işte takım arkadaşı sürekli onun E Primo olduğunu unutuyor. Biraz toplayayım ya. Allah. Seni alacağım. Penny ile ilk maçımda birinci olmam lazım. Canım çok az kaldığına bakmayın. Çünkü bu işler tecrübe ister. Penny ile oynamayı çok özlemişim. Bir de görevi vardı zaten. Dedim e, map'e uyar. E, kasayım geçeyim. O yüzden Penny ile oynayayım dedim. E, Naniş'i kasamıyorum. Naniş'te bir sıkıntım var. Asla olmuyor. yedi yüz elli yapacağım tam. Geri düşüyor. altı yüz kusurlara düştü. Oradan geri kastım falan filan. Bugün yayını geç açmış olacağım. Büyük ihtimalle. E, çünkü saat bayağı geç oldu. Bu saatte yayın yapıyor olmam lazım ben videoyu çekmeden önce. Ama Naniş'te biraz takılı kaldım.
Takım arkadaşım. Burada da Mortis'te de çok oynuyorlar ya. Ben dün akşam Nani ile şey kastım. Ee, ne onun adı? Biraz takım arkadaşım bekleyelim. Bibi'yi kastım. Karakterlerin artık ismini falan unuttum ya. Jackie'yi kastım. Bibi'yi kastım. Biraz Naniş'le oynadım. Olmadı. Ee, başka ne kastım ya? Bir, bir şeyler daha kastım burada ya. Dün bayağı kupa kastım ben. Şöyle dört beş dört beş her gün kassam. İki günde zaten bitirmiş olacağım hepsini. Yani hepsi sekiz yüz olmuş olacak. Şu sıkıntı çıkaracak bana Sprout. Çok fena. Şurada bir durayım. Diğer takım nerede? Burayı da kontrol etmezler herhalde diyeceğim de takım arkadaşım doğdu. Görmüş olabilirler bizi. Hiç enerjimiz yok ya, ne yapacağız bunlar? Çıktığımız gibi küt. Şekil A, B, C, D, E. Kötü oldu ama olsun. Yapacak bir şey yok. Yılmak yok, yola devam. Birazcık bununla oynayayım ya, özlemişim. Hem görevi yapmış olurum. Hem sekiz yüze kasmış olurum. Olurum da olurum. Artık görevleri de şey yapmıyorum. E, yapmıyorum günlük görevleri. Eğer karakterim sekiz yüz olduysa günlük görevleri de yapmayı bıraktım. E, dün Pakitoş'un vardı, görevi geldi, yapmadım, kaldı. E, Jessie'nin vardı ama başka karakterleri kastığım için o map'te çok uyduramam diye onu da yapmadım. Hepsi kaldı yani. Keşke diğer tarafta dolaşsaydım. Takım arkadaşımın önünü kesseydik. Neyse. Karışacak. Şuradan da Rosa ile Penny var. Takım arkadaşım çok birlikte dolaşamayız. Şu an Penny var çünkü. Hmm. Bir sıkıştırma durumu oluyor ya. O yüzden ee, bir, bir tık sakinleşmesi lazım aslında da. İşte Penny ile oynayınca duramıyorum. Coşuyorum. <laughs> O yüzden. Aslında o Brock'lara falan dönsek güzel olurdu. Da neyse, nereye döndüğümüz artık bilmiyorum. Penny var işte ya, o sıkıntı yani. Takım arkadaşımla birlikte gezemiyoruz. Otun içinde görmüyorum. Karambole sallıyorum işte. Başka bir takım bulmamız lazım bizim. Bu takım çıktı mı orada? dokuz yapmışlar. Ortada kalmak istemiyorum şimdi bu kadar yükle. Orada Allah. Çok fazla coştum ya.
Hmm. Onu sıkıştırsalar. Ama şey de girdi içeri. Vallahi teper falan ölmek istemiyorum şu an. Takım arkadaşım da yok. Orada yine bak bir şey karıştı. Penny'yi öldürdü, gördünüz mü? on üç yükü vardı. Benden daha fazlaydı. Öldürdü işte. Güzel. Çünkü o Penny. Canım benim ya, şunun tatlılığına bak. Çok sevimli karakter. Seviyorum kendisini. iki üç maç oynayacağım ya Penny ile, özlemişim vallahi. Niye bana öyle yaptın şimdi? Bir şey de yapmadım. Daha oyun yeni başladı. Git mi demek istiyor bana acaba? Ben şuradaki kutuya bakmaya bayılıyorum şuna. Ama şey orta karışırsa da böyle şey vurmak güzel olur bu şeye bak. Tam ona bakacak. Neyse bir tane vurayım da biraz canım azalsın. Şu kutuya da döneyim. Gittiği gibi öldü. O yüzden hani ortaya giremem. Çünkü şey olmasın diye. Bak bu takımı alırız aslında şunu. Ben, ben enerjileri toplarım takım arkadaşı, sen dert etme. Sen de onun takım arkadaşını aldın mı? Mükemmel. Şu enerji de alayım. Oh. Çok güzel olmadı mı? Vallahi çok güzel oldu. Takım arkadaşım nişan alarak oynuyor. Kesinlikle yani. Gayet güzel vurduğu için bunu söylüyorum. Onun ne takım arkadaşı yapacak? Allah. Çocuğu çekti öldürdü. Sen inşallah o tareti şuraya bir yere atarsın. Diğer takıma mı gitsek acaba ya? Bu şimdi tareti kurarsa sıkıntı, çekerse sıkıntı. Tek başıma kaldım. Sıkıntı. Bir tık yukarı dönsem. Diğer takıma bakmak istiyorum da. Neredeler? Ha bak yukarıdalar. Bak hemen dönecekler bize ya. Var ya. Çok fenalar ya. Güzel. Sen çek beni, ben sana soracağım hesabı. Taretine kurban ya. Vallahi billahi. Canım Peniciğim. Hmm. Adam da bayağı enerji yaptı. Oradan buradan, oradan buradan. Dur bakalım tatlış.
Çünkü o Penny. Vallahi özlemişim ya. Bununla oynarken rahatım. Seviyorum. Ee, o yüzden rahatım ama e, kupa düşmeye başladığım zaman Penny ile sinirim bozulduğu kadar hiçbir karakterle sinirim bozulmuyor. Yani bir oyun bile kaybedip o kupayı düşsem harbiden bütün moralim çöküyor yani. Çünkü bu karakteri çok seviyorum ve e, kupası düşsün istemiyorum. Böyle güzel gözüksün kupası istiyorum ama. Şu kutuları vurmak çok iyi olur aslında ama şunu bari alayım öleyim. Takım arkadaşım üç enerji bize yeter. Yani en azından yeter diye düşünüyorum. Bana yeterdi aslında ölmeseydim. Bir vardı. O vardı. Bu vardı. Şu vardı. Şu taraftan dolanayım mı, ne yapayım? Şuraya taretimi atayım. Ay. O bir var ya, çakal bir. Kaçtı gitti. İyi vurdum abi şeyi. O da yukarıdan biri sıkıştırıyor herhalde, şey yapamadı. Allah. Abi bende hiç enerji yok. Sprout var. Şunları öldürse. De döndü galiba oldu. Takım abi görünmezliği bastı, yapıştıracak şimdi. Ama oradan çıkamaz artık bence. Yani. Tareti atıyor oraya, kaçıyor oraya çünkü <laughs> diğerleri geliyor. Sprout'la Max gelecek çünkü. <coughs> Takım kanki toşum. Şunları alsak süper olurdu. Hatta onları kovalasak daha süper olurdu. Aynen. Hadi gülüm sen. Allah. Tüh tüh. Çok iyi olacaktı da. Ah. Neyse o zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.